Hepinizin Kadınlar Günü kutlu olsun. Aslında var ya, ben bu Kadınlar Günü'ne ben fazla inanmıyorum ha. Ama bacılarım, ablalarım, siz çoğu zaman da benim belki konuşmalarımı çoğunuz toplantılara da geldiniz, dinlediniz. Size bir şey söyleyeyim mi? Bir memlekette öyle memleket öyle bir duruma geldi ki memleket bir ses olur.
Ya susun bir dakika, susun ya. Allah Allah, ne biçim ya be.
Memleket öyle bir duruma geldi ki bu memleketin dün bir olay yaşadım. Maalesef bu memlekette, bu memleketin sıra, bizim gibi insanları aşağılayan bir olay yaşadım. Adama tokalaştırıp elimi uzattım, elini vermedi. Sırf benim dünya görüşümden dolayı vermedi. Kendisinin dünya görüşünü biliyorum. Eğer bu memlekette bu insanlara bu şekilde davranırsanız, bizi kendilerini büyük görüp bizi küçük görürseniz, bu memleketi bilsin ki bu insanlar bu memleketi bu duruma getirmiştir. O insanlara söylüyorum ki ben 10 sene evvel bu memlekette dünyadaki Türkiye'de yapılan 5 sene yoldan daha fazla yol yapılacağını söyleselerdi, hatta 3,5 katı yol yapılacağını söylese kimse inanmazdı. Bu memlekette batmakta olan Türkiye Hava Yolları'nın dünyanın en büyük 3 havalimanında hava yollarından biri olacağını söylese kimse inanmazdı. Sadece karalama, karalama, karalama. Zonguldak'ta da aynısı yapılıyor. Kardeşim siz ne yapacağınızı anlatsanız. Ali Bektaş geliyor diyor ki bütün çoluğumuzu çocuğumuzu huzurlu bir şekilde bu memlekette yaşatacağız. Bunları, bunları, bunları yapacağız. Siz ne diyorsunuz? Hala bu çamurlu yollar, hala çamurlu dereler, hala kanalizasyonlar. Ali Bektaş bunları yapamaz, siz böyle yaşayın diyorlar. Böyle kimsenin hakkı yoktur. Bakın. Bakın. Size bir şey söylüyorum. Samimi duygularla söylüyorum. Eğer bir belediye başkanı sokakta gezen her insanı kendi gibi düşünmezse, garibanın omuzuna vurup da ya kusura amca ya neyin var, ne derdin var, teyzeciğim ne derdin var deyip onun sıkıntısını paylaşmazsa, evinde 2 tane 3 tane işsiz olan bir insanın o işsiz olan çocuklarla annesiyle babasıyla akşama kadar hır hır hırlaştığını bilip de onlara yardım etmezse, üniversitesinde bir çocuğunu Anadolu'ya yollayıp acaba benim kızım ne olacak, ona az para yolladı, ne olacak bu kötü yollardan düşer mi bilmem ne diye düşünmezse ve o insanların ikinci çocuğu geldiğinde gözlerinden yaş geleceğini, ben bunu nasıl okutacağımı bilip diye düşünmezse bir belediye başkanı, istediğin kadar koltukta otur kardeşim. Bileceksin. İnsanların dertlerini anlayacaksın. Sırf seçim zamanları gelecek. Yalan yalan hi hi nasılsınız, hi hi nasılsınız, hi hi nasılsınız. Ondan sonra seçim bitecek, kimse kimseyi tanımayacak.
Başkanım kasetçi onlar, kasetçi. Onlar kasetçi. Birbirini kolluyorlar.
Yalandan yere bakın.
Onlar koyun çobanı.
Bakın.
Kaybedecekler 3 tane koyun, 3 tane.
Bakın size bir şey söyleyeyim mi? Şimdi ben bakıyorum. Ben biliyorum. Bak şimdi seçimlere bakıyorum. Seçimlerde yalandan yere alçak gönüllülük gösteriyorlar. Alçaklaşmadan alçalabilen adam mübarek adamdır. Siz alçaklaşarak alçak gönüllülük yapıyorsunuz. Sahtekarlık yapıyorsunuz. Oy alıncaya kadar insanı tanıyorsunuz. Oy aldıktan sonra kimseyi tanımıyorsunuz. Bizim bu yüreğimizde o insan sevgisi olduğu sürece, bu memlekete hizmet ettiği sürece ve sizler gibi insanlar dualarınızla bizim arkamızda olduğumuz sürece bu memleket her zaman ileri gidecek. Her zaman. Bakın. Bakın.
Başkanım bir şey diyebilir miyim?
Bakın.
Başkanım bir şey diyebilir miyim? Bunlar o kadar adi ki. Tayyip Erdoğan'ın annesi ölmüş, annesine bile laf söylüyorlar ya. Bu kadar adiler ya.
Bakın. Şu adama yapılan zulümler. Bu adam dünya lideri oldu. Dünyada herkese her şeye karşı çıkıyor. Bir zulüm yapılıyor bu adama.
Evet aynen.
Düşürmek için.
Arkadan hançerleyenler
Meyve veren ağaç taşlanır.
Neyse lafımı kesmeyin de bir yere bağlayacağım bakın. Azıcık, azıcık, azıcık böyle vicdanı olan bir insan şu şehirde belediye başkanlığı yapıp tekrar aday olamaz.
Zaten gelemeyen.
Hayır, şimdi olay ne biliyor musunuz? Olay sizin gibi insanların huzurlu mutlu yaşaması değil. Belli bir zümrenin yeter ki işi görülsün. Belediye başkanı çok iyi insan olabilir. O iyi insanlar onu kullandıktan sonra, o insanı kullandıktan sonra o insan iş yapamaz ki. Zaten yapamadığı ortada. Eğer iyi düşünün, herkes şunu düşünecek. 5 sene daha bu yönetim bir daha belediyede kalsın. Bu memlekette hiçbir anne, hiçbir baba çocuklarını sevemeyecek, torunlarını sevemeyecek. Çünkü gurbete gitmek zorunda kalacaklar. Burada artık yaşayacak bir durum kalmadı. Yaşayacak hiçbir durum kalmadı. Bundan gidiyorlar. Bize bakın sırf böyle az sessiz olursa bitireceğim, fazla konuşacağım. Bakın ben ve ablacığım bir dakika ablacığım. Bir dakika, o zaman konu dağılıyor. Bakın bu memlekette çok huzurlu ve güzel yaşayacak. Hepsinin iş maaşı olacak. Bundan yana hiçbir sözümüz olmasın. Kapımızdan çıktığımız zaman evimize gelinceye kadar huzurlu günler geçireceğiz. Biz buna yolumuza başımızı koyduk. Çünkü bu iş bizim gibi düşünenlerin işidir. Halka yukarıdan bakan insanın işi değildir. Kapı komşusundur. Kapı komşusu sen hayatında hasta yanına gelmez. Senin gibi düşünmüyor diyor, sana selam vermez. Bayramda, Ramazan'da zaten tatile giderler bayramlarda. Bayramlaşma bile bayramlaşmaz. Cenazene baş sağlığına gelmez. Hastalığına geçmiyorsun'a gelmez. Der ki gelecek biz sizi kurtaracağız. Gelir içinize lan, nereye kurtarıyorsunuz siz? Bırakın bu işleri.
Yani ben diyorum ki niye böyle sıkılıyor?
Ya başkanım saldı bir çocuklarım hep engelli çocuklar.
Kızlar gelir misin?